Of arkadaşlar ya, vallahi bugün çok kötü bir olaya şahit olacağız. Bizim karton kedinin ikizinin cenazesi var bugün. Kötü ikiz abisi tarafından öldürüldü. Bu gerçekten çok kötü bir durum. Ama cenazesine kendisine katılıyor. Şuna bak ya, pişmiş kelle gibi duruyor orada. Vallahi silahla şimdi çekip kafasına vurmak istiyorum ama öyle bir şey yapamam. Neyse biz şu kapımızı kapatalım. Vallahi cenaze töreninde geç kalacağız. Yanıma bir tane çiçek aldım. Böyle iki tane kırmızı çiçek aldım. İki tane böyle pembe çiçek aldım. Burada güzel güzel çiçeklerim de var, sarı sarı. Ayrıca bunları koyabilmek için de böyle vazo aldım. Bir de burada güzelim bir iki tane çiçeğim var. Bu çok özel bir çiçek. Vallahi bu cenaze töreninde iyi gidecek gibi. Neyse çok geçmeden şu cenaze törenine yetişelim bakalım. Arkadaşlar merhaba, ben geldim, yetiştim inşallah.
Aa, yetişti kaktüs yetişti, hiç merak etme. Benim canım bebeğim öldü burada, sen anca gel.
Ya pardon ya, evden çıkayım dedim. Vallahi yanıma bir sürü de şey aldım. Kötü ikizi gururlandırmak için yanıma bayağı çiçek aldım. Şimdi onları ekeceğim.
Ek bakayım ek.
Tamam ya, ekeceğim zaten. Şu en değerli çiçeği şuraya ekeyim bakayım. Şuraya da bir tane böyle vazo koyayım. İçine şu çiçeği bir koyayım. Bu çiçekleri de böyle atacağım. Vallahi bunlar hepinize ruhuna gelsin arkadaşlar. Benim kardeşim öldü ya, toprağın altında. Hem de o bizi tarafından öldürüldü.
Hiç bana suç atma kardeşim. Vallahi ben bu kardeşime köyden gitmesi için ısrar ettim. En sonunda da öldürdüm dedim ben sana.
Şuna bak ya, pişmiş kelle gibi bir de oturmuş bana anlatıyor. Oğlum sen manyak mısın? Ben çıkışta seni tutuklayacağım. Vallahi bu cenazeye katılman için bir sürü şey anladım ama hiç hak etmiyorsun. Oğlum insan biraderini öldürür mü?
Sen bana yaptığın şeylere maruz kal kardeşim. Sen bile delilerip öldürürsün.
Yo öldürmem.
Öldürürsün birader, öldürürsün.
Allah Allah ya arkadaşlar, ben mi yanlış düşünüyorum? Siz öldürür müydünüz? Kötü ikiz çok mu kötüydü?
Vallahi birader ben tanımam etmem bir şey yapamam ama kötü ikizin bana bir şeyi yoktu. Ben öldürmezdim yani, lafın kısası.
Heh, bakın Godzilla biraderim öldürmezmiş.
Vah vah yazık ya, gül gibi adam gitti, Allah Allah şu işe bak ya. Vallahi çok yazık ya, çok yazık, püh katiline ya. Elimde olsa katili böyle alırım, kafasını koparır başka bir yere atarım ya.
Vallahi King Kong biraderim açıklama çok iyiydi. Vallahi ben de onu yapmak istiyorum ama kanunlar izin vermiyor.
Allah arkadaş ben kanun manun dinlemem ya. Vallahi şimdi gözüm çok sinirlendi, döveceğim ben bu adamı.
Aman aman kardeşim, vallahi burada cenaze töreninde şimdi dövme.
Allah Allah ya, tamam kardeşim çok sinirlendim, kusura bakma.
Sorun değil. Şimşek Bekloy biraderim, sen öldürür müydün sence bu bizim karton kedinin yerinde olsan kardeşini?
Birader ne öldüreceğim ya, manyak mısın nesin, yürü git ya.
Tamam biraderim, yürüyüp gideceğim de öldürmezsin değil mi?
Kardeşim ya, böyle sorunun sorulması bile saçma, biraderi de niye öldüreceğim? Şahsen kardeşim benim gibi bir araba olsa öldürmem, iyi geçinirim. Çünkü benden başka bir tane daha yok.
Hmm, anlıyorum kardeşim, doğru söylüyorsun. Bak gördün mü birader? Hepsi öldürmezmiş yani, seninki bahane. Ben kardeş olduğunuzu bile inanamıyorum ben. Sadece bence aynı görünüyorsunuz.
Birader istersen sen aile işlerine pek karışma, bak sonra iyi olmaz.
Sen beni tehdit mi ettin?
Hayır birader, tehdit niye edeyim kardeşim seni ya?
Arkadaşlar beni tehdit etti, gördünüz mü?
Bak karton kedi oğlum, baksana zaten çok sinirlendim. Kardeşime bir şey yaparsan karşında beni bulursun he.
Ulan Allah Allah ya, herkes bu çocuğun tarafında, ben bir şey mi yaptım sanki?
Oğlum sen ne yapacaksın? Adamı öldürdün. Kim bilir karın ne düşünüyor bu konu hakkında?
Şey ben zaten biliyordum.
Hı?
Evet evet ben biliyordum zaten.
Kaktüs abi ben de biliyordum. Şuraya götürdü de amcamı öldürdü baba. Ben babamla nefret ediyorum.
Kızım öyle deme kızım.
Babacım ben artık seni sevmiyorum.
Ulan Allah Allah ya, Allah'tan yaptık bir hata. Ne yapayım, benim zaman makinemi çalmıştı, ben de bir vurayım bir tane dedim.
Ee yeter be artık. Vallahi canımı çok sıktınız ha, şimdi ezeceğim hepinizi. Vallahi ben de pataklayacağım kardeşim birini ya. Hadi kardeşim ya, şu cenaze törenini yapalım da gidelim, Allah Allah. Herkesin çok işi var canım.
İyi ya tamam. O zaman herkes şimdi içinden duasını yapsın.
Vah vah ya, çok gençti garibim. İnşallah gittiği tarafta güzel güzel yaşar. Ulan Allah Allah ya, abisine kurban gitti bu adam ya. Allah inşallah köprüyü geçebilir kardeşim. Yolun açık olsun birader.
<laughs> Benim köşeyim, benim canım. Öldü gitti, vallahi öldü gitti. Ay ben şimdi onsuz ne yapacağım ya? <laughs>
Biraderim çok hızlıydı. Vallahi benle hep yarışmaya çalışırdı. Hep bana geçerdim. Kendisini iyi tanırdım ama yolunda başarılar dilerim. Kaçav.
Vallahi sıra bana geldi o zaman. Ben de diyorum ki yolun açık olsun kardeşim, ışıklar içinde uyu. İnşallah cennete gidersin.
İnşallah kardeşim inşallah.
Ha? O ses de neydi ya? Arkadaşlar siz mi ses duydunuz mu? Tıpkı karton kedinin sesine benziyordu. Birader niye trollüyorsun bizi? Vallahi vuracağım zaten sana şimdi, çok sinirliyim.
Oğlum ben bir şey yapmadım, manyak mısın? Niye bana durduk yere vurmaya çalışıyorsun?
Ne demek bir şey yapmadım ya? Birader adam böyle o sesi o çıkarmış olamaz.
Arkadaşlar ne oluyor ya, ben bir ses duyamadım. Ulan birader senin de şu kulağına bir baktıralım diyorum, baktırtmıyorsun kardeşim ya. Ulan oğlum biz sana her şeyi böyle açıklamak zorunda mıyız? İyi be birader, ne varsa haliniz görün. Belki bir yardımım dokunur ama kılımı kıpırdatmam bundan sonra. Ulan birader tamam ya, dur iki dakika anlatacağız. Alttan bir ses geldi gibi de kardeşim. Onu tartışıyoruz. Neyin sesi geldi birader? Ne bileyim oğlum ya, geldi bir ses işte, ben de anlamadım ki. Ulan herhalde benim kulaklar da sağır oldu ya.
Oğlum ben inşallah vallahi cennete gider dedim. Adam da inşallah inşallah dedi. Kim dedi onu?
Birader adam ölü değil mi, eminsiniz?
Evet birader eminiz. Vallahi bizzat ben ve Şimşek Bekko'ya koydu, öyle değil mi kardeşim?
Evet birader ya, adam hareket etmiyordu.
Oğlum ne demek hareket etmiyordu, her hareket etmeyen ölü mü?
Evet birader ama adam kurşun yedi ya.
Birader bir şey soracağım, adam kurşunu nereye yedi? Harbiden ya, kurşunu nereye yedi?
Arkadaşlar kurşunu ben ayağına sıktım kardeşime. Sonra yere düştü. Kaktüs adam da ölmüştür dedi, buraya koyduk.
E, birader ölmüş çünkü vallahi hiç hareket etmiyor. Ben çok kan kaybetmişti. Vallahi olay yeri tam da şurası.
Nasıl yani şimdi öyle ölmemiş mi bu adam? Of ya, bir ölse de kurtulsak. Aşkım deme öyle, Vallahi ben çok pişman oldum.
Tabii pişman olursun. Allah dur lan, mezarı ezmeyelim.
Birader isterseniz mezarı bir açıp bakalım. Vallahi birader ya, hem yüzünü görmüş oluruz.
Oğlum emin misiniz şimdi ölü mezarı açılır mı?
Açılır.
Oğlum buna en iyisi eşine soralım. Şey e, kardeşim mezarı açıp bakalım mı ölü mü diri mi diye.
Ay vallahi benim aşkım eğer hayattaysa ben bunu bilmek isterim. Açalım isterseniz mezarı.
Vallahi o zaman günah bizden gitti, açıyoruz.
Aç hadi be birader, ne abarttın he?
Tamam lan gel kalk oğlum, sana abartı nasıl? Açıyoruz bakalım şöyle. Açtık mezarı. Allah ne oluyor? Bir dakika ya. E, bunun kolları hareket ediyor.
Kardeşim siz salak mısınız? Çünkü ben hayattayım ve yaşıyorum.
Ha? Na, na, nasıl yani? Bir dakika ya. Bu hortlak. Hortlak kapatın burayı, hortlak bu.
Allah Allah oğlum manyak mısın? Açsana şurayı, öleceğim yoksa gerçekten.
Birader salak mısın oğlum, açsana mezarı. Vallahi adamın sesini duyduk, manyak mısın?
Biraderim, biraderim yaşıyormuş kardeşim, açsana kapıyı.
Kapı değil kardeşim bu. Vallahi mezar kapısı bu.
Her neyse kardeşim işte açsana oğlum, manyak mısın?
Oğlum ya hortlaksa o zaman ne yapacağız?
Oğlum hortlaksa bir daha öldürürüz.
Oğlum manyak mısın lan? Hortlak ruh oğlum, ruh. Sen ruhu nasıl öldüreceksin?
Ya buluruz bir yolunu, açsana şu kapıyı ya.
Ulan ben ne akılsız adamlar kardeşim bunlar ya. Yürü git gidelim biz oyun oynayalım. Vallahi biraderim ya buradan akıl fikir çıkmaz. Kaktüs abim iyice salak oldu.
Ya çocuklar öyle deme ya, tamam açıyorum ya. O zaman tekrar açıyorum şöyle. üç, iki, bir. Birader ben açmayacağım ya.
Oğlum aç yoksa vallahi seni uzaya fırlatırım he. Adam ölecek la. Vallahi birader artık ben sana sinirlenmeye başladım he.
Ay hem açayım mı diyor soruyorsunuz hem de açmıyorsunuz ya. Böyle iş mi olur ya? Ben burada ağlayacağım biraz ya.
Dur ya dur, ağlama.
<laughs> O zaman aç kapıyı.
Birader ya sen iyice manyadın herhalde ya. Çekil istersen ben açayım. Ölü görünce dellendin sen bir.
Birader öyle değil de yani öyle gibi düşünüyorsun ama öyle değil, karşıda konuşuyor. Çok enteresan bir şey.
Yok kardeşim sen manyadın gibi ya. Biz seni bir doktora götürelim.
Yok birader yok, gücümü topladım, tamam açıyorum artık burayı.
Birader aç vallahi yoksa gelip ben açacağım şimdi.
İyi ben tamam açıyorum. üç, iki, bir, topla kendini kaktüs, açabilirsin. Açtım bakalım. Şöyle bakalım. Vallahi birader yaşıyorsun değil mi? Gerçekten sensin. Elini havaya kaldırsana.
Evet birader evet benim vallahi benim yaşıyorum bak elimi havaya kaldırdım görüyor musun?
Oo, gerçekten havaya kaldırdı. Birader o zaman niye ben ölmedim diye çığlık atmıyorsun?
Oğlum yeni uyandım bir baktım üstüme toprak var ben de anlayamadım.
Tamam birader ya, tamam. Vallahi ben de düştüm buraya. Çık hadi dışarı çık. Dur tutayım elinden kardeşim.
Eyvallah birader eyvallah kalktım ayağa.
Önemli değil kardeşim. Şimdi benim buradan çıkmanın bir yolunu bulmam lazım.
Tutun bana kardeşim.
Tamam tutunayım kardeşim, tutundum.
İşte geldik.
Birader nasıl bir zıplamaydı ya öyle? Bayağı yukarı uçtuk he. Oğlum sen sanki ölüp dirilince böyle bayağı bir güçlendin gibi.
Kardeşim ben hiç ölmedim ki. Baksana oğlum ayağım bile kanamıyor artık. Siz beni öldü diye buraya attınız birader.
Birader bizim kafada bir yanlışlık oldu herhalde. Şimşek bekleyin oğlum, biz düşsek mi buradan?
Birader ya bir dur, adam yeni uyandı.
Tamam birader.
<laughs> Ay benim aşkım.
Oo, canım benim Sen de gelmişsin.
Ay tabii salak şey ya. Ben bir de gidecek miydim başka bir yere?
Ne bileyim ben ölünce başka biriyle evlenirsin diye düşünmüştüm.
Ay sen manyaksın vallahi manyaksın ya.
E o zaman burası komple bir yanlış anlaşılma mı oldu? Dur bir dakika, şu mezarda kapatalım, bir de hiç düşmek istemiyorum.
Evet birader bir yanlış anlaşılma oldu. Ben yani kardeşimi öldürmedim. O yüzden tutuklu da değilim değil mi?
Hayır birader, sen tutuklusun. Çünkü birisini öldürmeye çalıştın. O yüzden birader, kardeşim şunu tutar mısınız?
Hemen kardeşim, hemen tutuyorum.
Çok sağ ol. Vallahi biraderimiz uyandı la. Büyük bir yanlış anlaşılma olmuş arkadaşlar. Oh be, vallahi birisinin ölmesini hiç kaldıramıyordum he. Neyse arkadaşlar, bu maceramızın da burada sonuna geldik. Maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım kaktüs adam ailesi. Hepinize öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.